Kanka ben şu an nasıl gideyim? Hmm. Sion arkadan gördüm. Güzel.
Bu işe bir yerden başlamak gerek.
Yapma be. E Alfa sonra. Görüşürüz. Videoya geçmeden önce dostlar hesap nokta com nokta tr sitesinin tanıtımını yapacağım. Bu site tüm oyun ve uygulamalarda indirimli olarak satın alım yapabilirsiniz. Ek olarak Mobile Legends'ta elmas, hesap, Elebos gibi satın alımlar yapabilirsiniz. Siz de uygun fiyatlı ve güvenilir site istiyorsanız hesap nokta com nokta tr tam olarak bunu sunuyor. Dostlar, siz de bu site üzerinden kendi ilanınızı ekleyip kendi paranızı kazanabilir ve güvenli bir şekilde banka hesabınıza çekebilir veya site üzerinden satın alım yapabilirsiniz. Link aşağıda dostlar. Siz de bu link üzerinden kayıt olup satın alım yapabilirsiniz. Herkese merhaba dostlar, ben FexyV, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün çoğu oynuyorum dostlar. Karşı pikler böyle. Videoya başlamadan önce abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şimdiden yapan herkese çok teşekkürler. yüz abone çok az kaldı şu an dostlar. Gerçekten cansınız, abone olup beni destekliyorsunuz gerçekten. Seviliyorsunuz ya vallahi diyorum. Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Hepsini ez ve geç.
Dostlar nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl gidiyor hayat? Beni soruyorsanız ben çok iyiyim. Şimdiden sonra herkese teşekkürler. Karşımda büyük ihtimalle Guinevere var. Hallederiz. Guinevere de kimmiş ya? Değil mi? Biz başarılı değiliz dostlar. <laughs> Vallahi diyorum dostlar, gerçekten abone oluyorsunuz.
Harekete geçmek.
yüz abone doğru gidiyorum şu anda. Şu an seksenlerde bir şeyim. Vallahi diyorum cansınız ya.
İleriye giden yol bildiklerini unutmaktan
Çok teşekkürler. Hadi bakalım Guni, gel lan karşıma. Çok da dürtmesin de.
Bir yerden başlamak gerek.
Gel bakalım koçum. Sen bir kaşınıyor gibisin. E sen öldün.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
Güzel. Çok iyiyiz. Tertemiz başladık. Direkt yedeniz çık. Hemen burayı seri seri ittirip minyon kaybetmesini istiyorum.
En kötü şey bu.
Seri seri it. Tamam. Çok güzel başladık dostlar. Hemen seri seri. Güzel.
Boks can yakma yöntemi değil.
Kule altını da aldık. Vallahi diyorum mükemmel oldu bu. Orman döner mi acaba? Orman dön. Dönmedin. Hmm.
Kung Fu dünyasında
Yengici aldırır mı bana? Bence aldırır. Güzel. Minyon da kaybetmedik. Aynen Guni.
Bilmek yetmez. Harekete geçmek.
O minyon alması değildi ya. Lucas orada. Oo, hepsi burada, hepsi burada. Sıkıntı.
Bu işe bir yerden başlamak gerek.
Lucas'a gidemem kanka, ben şu an nasıl gideyim? Hmm. Sion arkadan gördüm. Güzel. Arkadan Sion'u çıkarttım en azından, sıkıntı yok. Turtle girecekler ama yapacağım bir şey yok. Bu el Gökkıran çıkabilirim bu arada dostlar.
Kendini tanımamak.
Öne geçtim yani, mantıklı olabilir Gökkıran. Keşke girseymişim ya, Alpa'nın çarpı var diye. Girmedim. Çarpı yokmuş galiba.
Bilgeliğe giden yol bildiklerini unutmaktan geçer.
Keşke girseydim. Guni Gökkıran mı çıkıyor, ben mi yanlış görüyorum? Galiba. Yapma, yapma. Yapma.
Galibi hız belirler.
Güzel. Tamam. Hemen seri bir base atalım ya da minyonları beklemem lazım. Burayı kaybetmezsem gayet güzel olacak.
Edecek adam daha dünyaya
Aynen Guni. Aynen Guni. Görüşürüz kanka. Yapma be. Oğlum nasıl değdi bana o? Keşke daha üstüne oynasaydım dostlar. Q ile zıplasaydım öldürürdüm ben bunu. Hata yaptım. Evet biliyorum, hata yaptım. Dostlar hatalarımı söyleyin.
Boks çan yakma
Eleştirin beni kötü yorum yazmadan. Gerçekten kendimi düzeltmeye çalışıyorum. Bir de kendime şu base atmaya alıştırırsam var ya, her şey on numara olacak. Base atmayı sevmiyorum ben. <laughs> Beni yer öldüren zaten.
Bu dünyasında galibi hız belirler.
Aynen öyle. Son vuruş kaçırma güzel. Ver bakalım bana bir Gökkıran çıksam mı ki ben?
Çan yakma yöntemi değil, bir disiplindir.
Çıkmam mantıklı bence. Ver bakalım bana Gökkıran. Ya da çıkmayacağım dostlar ya.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
Çıkma çıkma. Yapma. Alpacığım. Alpa. Canımın içi. Görüşürüz. Bir daha öyle şeyler yapmazsan sevinirim.
Bilgeliğe giden bildiklerini unutmaktan geçer.
Bizim takım çok düşüyor. Sıkıntı.
Bu işe bir yerden başlamak gerek.
Yapma be. E Alpa sonra. Görüşürüz. Görüşürüz kankacığım, görüşürüz. Dikkat et kendine.
Kendini tanımamak. En kötü şey budur.
Bu numara e, büyük ihtimalle çalıdaydı. Ondan dolayı base attım. Aynen bak. Hemen geldi. Silyon çok fazla dolaşıyor. Vallahi diyorum bak, sinir olmaya başladım. Hepsi bana gank atmaya başladı. Vallahi diyorum, bilmiyorum ne olacak.
Yetmez. Harekete geçmek.
Ama yani hocam böyle olmaz. Bir dakika. Günü orada mıdır hala? Günü burada.
Kendini tanımamak. En kötü şey budur.
O Silyon'u kesin agalar.
Gireceğim de. Yok abi girilmez.
Kung Fu dünyasında galibi hız belirler.
Çarp at Lucas. Lucas'ın çarpına güveniyorum. Gel bakalım sen koçum. Güzel. Gökhan keşke yapsaydın diyorum bak şu an. Bunda. Sal bana be. Sal bana be kanka. Neden kilimi çaldın ki şu an? Çok güzel başladık dostlar. Harbiden diyorum mükemmeliz şu anda. Gökhan çıkmadığıma pişman oldum. Hemen kuleyi açalım.
Bu işe bir yerden başlamak gerek.
Seri seri kuleyi açarız. Ya da Guni'yi önden tutup öldürme ihtimalim de var. Hangisini yapsam? Guni de gitti, tamam, sıkıntı yok. Oy nefes nefese kalıyorum ben, niye böyle oldu?
Can yakma yöntemi değil, bir disiplindir.
Mino gidiyor, gördüm. Mino geliyor, Alpe de geliyordur. Hemen çıkalım. Guinevere geldi.
Bilgeliğe giden yol, bildiklerini
Çıkalım hemen ulti multi atmadan. Oha. Hasar, verdiğim hasara bakar mısınız arkadaşlar?
bilmek bitmez.
Verdiğim hasar şaka mı? <laughs> Arkadaşlar sanki buraya gelseniz her şey on numara olacakmış gibi hissediyorum.
Tek şey,
Estes. Estes. Uyuma Estes, hala minyon kesiyorsun Estes. Bilmiyorum niye Türk gelmedi arkadaşlar. Ee, Zushin'le beraber girdik ama diğerleri bilmiyorum, Türk değil. Türk sunucusunu atmadı saçma bir şekilde. Hepsi burada ya. Kanka. Çok sıkıntı. Adamlar çok toplu dolaşıyor. Adamlar sürekli toplu dolaşıyor. Vallahi bilmiyorum ne olacak.
beni alt edecek adam daha dünyaya...
Ne oluyor orada? Aynen bak. Beni görünce hemen çarp. Hemen beni görünce hemen çarp. Yakışıyor mu sana kanka? Hepsi beraber dolaşıyor. Vallahi bilmiyorum ne olacak.
Bilgeliğe giden yol, bildiklerini unutmaktan geçer.
Sakin sakin, gerek yok. Çalıya geçeceğim.
Kung Fu dünyasında galibi hız belirler.
Turtle'a girdiler de giremem ya. Giremem arkadaşlar, giremem.
Boks can yakma yöntemi değil.
Yapma be. Öldüm. Ya kanka. Şu Estes beraber dolaşma şeyini nasıl diyeceğim ben? Çok güzel Lucas. Sonunda alır mı? Estes. Ya Estes anlamaz ki kanka ya. Estes, şu Estes beraber dolaşma şeyini nasıl söyleyeceğim? <laughs> Ay ay. Bilmiyorum.
İşe bir yerden başlamak gerek.
Takım çok kötü arkadaşlar. Yapacağımız şey yok. Şu S S var ya, şu S S. Beraber dolaşsa tamam da beraber dolaşmıyor S S. Granger'ın götünde dolaşıyor. Bak yine sinir olmaya başladım.
Bilmek yetmez. Harekete geçmek.
Bak kilimi çalmayın lan. Sen de öl. Bir dakika sen de öl. Bekle geleceğim. Bekle Zushin. Şey Zushin diyorum. Cecilion. Kanka. Öldüm. Ölmedim. Ölme, ölmedim. Tamam çok güzel. Cecilion çok kasmış arkadaşlar. Bir dakika şu üstteki minyonları itip base atacağım. O minyonları kaçıramam arkadaşlar. Burada bir item yatıyor şu an. Burada bir item yatıyor. Büyü direnci çıkacağım motu.
Kendini tanımamak. En kötü şey.
İlaç gibi geldi vallahi bu item. Şey, minyonlar. Kesin onda çok güzel takım. Takım toparlandı geri. Güzel güzel. Geliyorum. Bekleyin bakalım beni. Oy. Çok toplu dolaştılar agalar ya.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
Ultin yok. Rahatım. Kanka bu adam direkt kule altına atayım dedim de olmadı. Başarısız. Yok abi yenileceğiz ben. Yok imkanı yok, bu el alamayız. Çok kötüler ya. Ee, Lord'a mı girdiler? Yok. Lord'a girmediler, şaşırdım.
İşe bir yerden başlamak gerek.
Abi çok beraber dolaşıyorlar ya. Layla kaç level olmuş? on bir. Güzel, Layla'yı kesin de. Ya Estes artık gel kanka, Estes gel artık gel. Sabır ya, vallahi diyorum sabır ya. Çıldıracağım ya, vallahi diyorum çıldıracağım. Kodumun salağı Estes.
Can yakma yöntemi değil.
Guinevere'nin götünü, Guinevere diyorum. Granger'in götünden ayrılmıyor ya. Şuranın altını açtırmayayım. Güzel. Aferin size. Aferin size. Çok iyi takım. Fena takım, fena. Fena takım, fena. Takım çok iyi.
Beni alt edecek adam daha dünyaya
Yapacağım bir şey yok şimdi ya. Diğerleri leş leş.
Düşman lordu katletti.
Leş diğerleri.
Kung Fu dünyasında galibi hız belirler.
Ne yapacağız bilmiyorum vallahi ne olacak ama çok zor arkadaşlar bu.
Bilgeliğe giden yol bildiklerini unutmaktan geçer.
Base atacağım, hiç risk atmaya gerek yok.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Bilmek yetmez.
Evet dostlar, devam ediyoruz. Kaybettik zaten, böyle yapacak bir şey yok. İlk başta çok güzel başladık ama biliyorsunuz takımı. Kaç. O da öldü. Geçmiş olsun ya. Bitti oyun. Oyun biter arkadaşlar. Şu ne yapıyor? Yok abicim, yapacağım hiçbir şey yok ki. Yapacağım hiçbir şey yok arkadaşlar ya. Takım gerçekten çok kötü. Dünyanın en rezil takımı olabilir gerçekten bak. Size o kadar ciddi diyeyim yani. Sizin ben sülalenizi sikeyim. Orospunun çocukları sizi. Anasını siktimin piçleri ya. Bu videoyu atacağım. Şu orospunun çocukların rezilini atacağım. Ben ne yapabilirim ki arkadaşlar bu takıma ya? Dostlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Özür dilerim küfür için ama yapacağım bir şey yok. Atacağım o videoyu. Görüşmek üzere dostlar.